Herkese selamlar, ben Esra. Yepyeni bir Valorant videosu ile tekrar birlikteyiz. Bu videomda sizlere Valorant'a gelecek bir sürü değişiklikten bahsedeceğim. Konu başlıklarımız tabii ki ilk olarak Neon, devamında ise silah ve harita güncellemeleri olacak. Bir de yeni skinimiz var. Hazırsanız başlayalım. Neon'dan bir önceki videomda bahsetmiştim. İzlemediyseniz onu da ilk olarak izleyin derim. Neon ile ilgili daha fazla bilgi var artık elimizde. Zaten geçtiğimiz günlerde PBE'de de kullanımı açılmıştı. Ayrıca yayıncıların da ambargosu kalktı ve onlar da oyuncular ajanı tanıtmıştı. Şimdi elimizdeki yeni bilgilerden bahsedelim. İlk olarak kayma yeteneği. Bu yetenekte bekleme süresi olmayacak. Neon bu yeteneği kullanabilmek için kill alması yeterli olacak. Yani Jett'in dash'i gibi diyebiliriz. Bu yetenek daha çok agresif oyunlar için kullanılacak gibi görünüyor. İkinci olarak bomba yeteneği. Bunu tanıtım videosunda görmüştük ama kullanımı biraz farklıymış. Daha doğrusu şöyle. Bomba duvardan duvara sekiyor. Yani bir duvara fırlattığınızda sekerek karşısındaki duvara gidiyor ve daha büyük alanda elektrik patlaması oluyor. Bu şekilde birden fazla noktaya hasar vermiş oluyorsunuz. Özellikle dar alanlar ve haritalardaki dönemeçlerde çok işe yarayacağını söyleyebilirim. Dördüncü kısım ile birlikte gelecek Battle Pass'in bıçağından bahsetmesem olmaz. Bu zamana kadar verilmiş en güzel Battle Pass bıçağı bence. Gayet güzel görünüyor. Ayrıca tüm skinler, uğurluklar ve oyuncu kartları da bu şekilde olacak. Ayrıca çok güzel bir skin geliyor. Protokol 781 efektleri ve görünüşü bence harika olmuş ve Riot yine tüm paramızı hüpletecek gibi duruyor. Şimdi geçelim harita değişikliklerine. İlk olarak Breeze'deki değişikliklere bakalım. Burada 3 farklı değişiklik var ve bu değişikliklerin haritadaki çatışmayı nasıl şekillendireceğini gerçekten merak ediyorum. Özellikle şuradaki değişiklik Viper falan dışındaki smoke atan ajanları kullanmaya itecek gibi görünüyor. Bir diğer değişikliğe uğrayan haritamız Bind. Bind haritasında short'a kutular eklendi. Bu değişiklik tam olarak bu şekilde mi olacak bilmiyoruz. Fakat şu ana kadar görünen böyle. Kutunun bu tarafa geçmesiyle birlikte artık tek taraflı smoke atılamayacak gibi. Bu durumda da kontrol ajanlarının bu haritada biraz nerflendiğini ve zorlanacaklarını söylemek yanlış olmaz. Sırada silah değişiklikleri var. Ares güçlendirmesiyle başlayalım. En sevdiğim özellik bu oldu benim. Ares'te taradığınızda silah biraz yukarı çekiyordu. Yani yukarı doğru gitmeyi de eğim alırken ayarlamanız gerekiyordu. Bu tamamen kaldırılıyor. Yani artık çok daha rahat eğim alınabilecek. Bunun dışında ise mermi atma hızı 10'dan 13'e çıkarılıyor. Bunun çok büyük bir buff olduğunu söylemek gerek. Özellikle oyunun ikinci roundunda savunma tarafında Spectre yerine Ares'e yönelmeleri sıkça göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü Spectre da nerfleniyor. Zaten çok güçsüz bir silahtı. Ben sevmiyordum. Hiç kullanmayı da beceremiyorum. Ares gibi direkt bir sayı yok fakat uzak mesafelerde artık o kadar da işlemeyecek Spectre ve mermi dağılması daha fazla olacak. Bu da dediğim gibi Ares'i şu an daha avantajlı kılıyor.
Bir diğer güncellememiz ise bıççılar için. Sağ tık ile vurma alanı 1,5 kat arttırılıyor. Hadi yine iyisiniz. Sol tık ile vurma mesafesi de arttırılıyor. Bu gayet güzel bir güncelleme çünkü çoğumuz yaşamışızdır. Dibimizdeki adama sağ tık ile vurmaya çalışıp boşa kaçtığını falan, bu yüzden iyi olmuş. Sırada Guardian'daki değişikliğe bakalım. Guardian'daki değişiklik zoom yaptığınız durumdaki mermi atış hızıyla zoom yapmadığınızdaki mermi atış hızının eşitlenmesi şeklinde geliyor. Yani bu değişikliği çok anlamadım açıkçası. Çünkü Guardian pozisyon alıp uzak mesafeli çatışmaya girdiğimiz bir silah. Çok yakınımızdaki bir düşmana zoom açıp spam yapmak istemeyiz yani. Bu yüzden oynayıp görmek lazım diyorum. Başka bir güncelleme de dereceli oyunlarla ilgili. Bildiğiniz gibi 10 normal oyun kazandığımızda dereceli oyuna girebiliyorduk. Bunun yerine artık 20 seviye ve üzeri olunduğunda dereceli oyuna girilebilecek. Eğer 20 seviye altındaysanız ve daha önce dereceli oyun oynadıysanız, yani geçmişte 10 oyun kazanmışsınız ve dereceli oyun oynuyorsunuz fakat 20 seviye değilsiniz. Bu güncelleme geldikten sonra da dereceli oyun oynamaya devam edebileceksiniz. Yani daha önce dereceli oyun oynayan kişileri etkilemiyor tabii ki. Bu değişikliğin de Smurf'leri engellemek için geldiğini zaten rahatlıkla söyleyebiliriz. 10 maç kazanmak bir Smurf oyuncu için çok kolay ve çok hızlı. Fakat artık 20 level'a kadar kasmaları gerekecek. Son olarak da Amazon Prime skinini göstereyim sizlere. Shorty'ye geliyor. Yani beleş bir skin ve bence çok da kötü değil. Yani beleş olduğunu düşününce gayet de güzel denebilir. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım yeni sezon hepimiz için çok iyi olur. Herkes dilediği renke yerleşir. Neon umarım ağzımıza sıçmaz. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.